Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Müslümana kafir demenin ölçüsü nedir? Hiç şüphesiz cari sistem İslam olmayınca hayata inkar hakim oluyor. İstesek de istemesek de bu durum iman açısından çok büyük sorunlar oluşturuyor. Adamın adı Müslüman. Ana babası da Müslüman. Hatta kendisi de Müslümanlıktan memnun ve Müslüman kalmak istiyor. Ama söylediği sözler, yaptığı işler onu çoktan dinden çıkarmış, kafir etmiş, haberi yok. Bu durum karşısında iki büyük şaşkınlık yaşıyoruz. Bir, inandıklarını doğru sanarak peşin hükümle, ön yargıyla onlara sıkı sıkı sarılıyor. Bunu yıkmak çok zor. İkincisi, gözünüzün önünde bir Müslümanın imanını kaybetmesi, tabi cehennem ateşine düşmesi sizin içinizi yakıyor. Güzel bir üslupla, incitmeden doğruları onlara anlatmak gerekiyor ve bunu yapmaya çalışıyoruz. Ne derece başarılı oluyoruz bilemiyoruz ama bazen ümitsizliğe düştüğümüz de oluyor. Ancak yaşımız ilerleyince gördük ki değerli kardeşlerim, bizim 15 sene önce, 25 sene önce anlattığımız ve karşıyı ikna edemediğimiz bir konu, yıllar sonra karşımızdaki o insanla karşılaştığımızda anlattığınız gerçekleri kabul edilmiş bir insan tipi olarak sizinle karşılaşıyor. Yani sizin anlattığınızdan mı fayda görmüş, içine bir tohum atmışsınız, fide mi vermiş, yoksa başka insanlarda mı, başka olaylarla da mı karşılaşmış ve sonuçta doğruya gelmiş bilemiyorsunuz ama seviniyorsunuz. Evet, bazen insanın zihninde bir fikir, bir düşünce, bir bilgi atarsınız. O kafasının arka bir tarafında efendim kalır orada, toprağa atılan bir tohum gibi günü gelince filiz verir, ocaklarının üstünde yükselir ve meyveye durur, bilemezsiniz.
Alın size bir örnek. Genç bir öğretmenim, 1978-79 olabilir. Çalıştığım lisede din dersi öğretmeniyim. Okulda ve okul dışında fırsat bulduğum her mekanda dinimi anlatmaya çalışıyorum. Bu arada öğretmen arkadaşlarla da iyi ilişkiler kurarak sohbet ediyoruz ve fırsat buldukça onlara da anlatıyoruz ama ortam çok bozuk. 12 Eylül öncesi sağ sol kavgaları, derin devlet darbe yapmaya karar vermiş. Bunun için çocukları birbirine kırdırıyor. Kendi öğrencilerimiz sağ sol diye ayrılmış, birbirlerini yiyorlar. Kaymakamla, polise, belediyeye haber veriyoruz. İlgileniyoruz diyorlar ama umursayan yok. Öyle bir ortam. Bir gün sosyalist bir arkadaşla konuşuyoruz. Bana dedi ki, hocam kalbimi hançerle delseler, başımı taşlarla ezseler, ben yine de Müslümanım. Asla vazgeçmem. Ancak dinin devleti yöneten kanun kısmı ve ekonomik hükümleri bize göre eskimiştir. Bu asırda artık bir fayda vermez. Bu yüzden kanunları batıdan, ekonomiyi de mesela Marx'tan alsak, sosyalizmi uygulasak ne kadar güzel olur. Yoksa namazı yine kılalım, orucu yine tutalım. Ben İslamiyet'ten memnunum diyor. Tabii onu dinliyorum ama içimden acı acı bir ızdırap, bir şeylerin yırtıldığını hissediyorum. Bu arkadaşa İslam'ın da diğer sistemler gibi bir bütün olduğunu, bölünüp parçalanma kabul etmediğini, namaz nasıl Allah'ın emri ise, iman esasları gibi aynen ekonomiye dair İslam'ın emirlerinin de Allah'ın emri olduğunu, devleti, aileyi, toplumu yöneten kanunların da Allah'ın emri olduğunu, ve aslında bunların Batı hukukundan da geri olmadığını, fakat bugün yürürlükten kaldırıldığı için ve bize öğretilmediği için aleyhte propagandalarla bizim kulağımız doldurulduğunu, bu konuda bilmeden bir hükme vardığımızı ve bu peşin hükmün arkasındaki gerçekleri göremediğimizi ama gerçekten elimizde imkanlar var, kitaplar alır okur incelersek doğruyu göreceğimizi anlatmaya çalıştım. O anda kabul etmedi ama merak ediyorum yıllar sonra o arkadaşlar tekrar karşılaşsak nasıl bir insan bulacağız inşallah. Kalbimi hançerlerle delseler, başımı taşlarla ezseler, ben gene de Müslümanım. Asla Müslümanlıktan vazgeçmem. Ama Allah'ın kitabındaki kanunlarında bir kısmını yırtıp Allah'a geri gönderelim. Ekonomiyle ilgili kanunlarını geri gönderelim. Geriye iman, ahlak, namaz, abdest, ibadet esaslarını alalım diyor. Allah'ın kanunlarını inkar etmek, Kur'an'ın bazı ayetlerini veya onun içindeki anlattığı hükümleri kabul etmeme, çirkin görmeme, zararlı bulma, faydasız bulmanın insanı dinden çıkarıp kafir ettiğini bilmiyor. Başımı taşlarla ezseler, kalbimi hançerle delseler, ben gene de Müslümanım diyor. Fakat bu sözü söylerken dinden çıkmış gitmiş haberi yok. İşte bu büyük bir sorun. Söylenilen söz, yapılan iş bu adamı dinden çıkarıyor. Ama bu adam dinden de çıkmak istemiyor. Biz de bu adama ne diyeceğiz? Müslüman desek, sözü ve işi Müslüman değil. <laughs> Kafir desek, ben Müslümanım diyor adam. Müslümanlıktan da çıkmak istemiyorum diyor. Alın size problem. Hoşça kalın ve selam.